Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün eFootball P E S iki bin yirmi mobil hakkında oyunun kasmaması için elimizden gelen neler yapabiliriz, bunları göstereceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle arkadaşlar ilk önce P E S'e girmeden önce altta üç çizgi görüyorsunuz. İlk önce bir video ayarlarını göstereyim. Arkadaşlar video ayarlarında en önemli olan grafikler ve çevre hızı, pardon çerçeve hızı. Ee, arkadaşlar zaten yukarıda da diyor daha yüksek kaliteli görsellere sahip maçlar oynamanın tadını çıkartmak için grafikleri yüksek olarak ayarlayın. Fakat cihazınız oyunu bu ayarlardan çalıştırmak için gerekli özelliklere sahip değilse oyun düzgün çalışmayabilir. Yani arkadaşlar oyun düzgün çalışmayabilir demesi kasabilir, takılmalar olabilir, bunu demek istiyor. Oyun oynarken bir rahatsızlık hissediyorsanız ya da çerçeve hızını altmış F P S olarak ayarladıktan sonra, e, cihazınız gereksinimleri karşılama, e, karşılaması lütfen otuz F P S seçeneğini seçin diyor arkadaşlar. E, grafiklere girdiniz arkadaşlar. Burada ben en yüksekte var. Bu arkadaşlar bu ayarlarda oynarsam, e, ne yalan söyleyeyim, benim de telefonum kasmıyor değil, kasıyor, tek tük takılmalar oluyor. Arkadaşlar ben bunu e, standarda çekeceğim. Benim telefonumda standartta çok güzel akıcı bir şekilde oynanıyor arkadaşlar. Eğer sizin telefonunuzda standartta akıcı bir şekilde oynanmıyorsa arkadaşlar düşüğe çekebilirsiniz. Bunu da nasıl anlayabilirsiniz? Maça girip arkadaşlar maç oynayın. Ee, ondan sonra standarda gelin, standart oynayın. Ondan sonra arkadaşlar düşüğe gelin ve düşükte oynayın. Hangisinde kasma daha e, düşük seviye geliyorsa arkadaşlar onda oynayabilirsiniz. Tabii ki de düşükte kasma en e, alt tabanına gelecektir. Lakin e, grafikte de, de oynayabilir, pardon, e, yüksekte de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tabi bunu sırasıyla deneyin diyorum. E, oynadıkça telefonunuz haliyle ısınacaktır. Isındıkça da telefonunuzda e, cüzi bir kasma olacaktır arkadaşlar. Bunu da düşünerek seçin diyorum. Ben e, düşüğü seçtim. Buradan da arkadaşlar altmış F P S'de kasıyorsa tabii ki de takılmalar dediğim gibi oluyorsa bunu da otuza çekin. Düşük ve otuz F P S'de telefonunuzun ne olursa olsun minimum maksimum e, seviyesine indirecektir arkadaşlar kasmayı. E, ilk önce arkadaşlar buradan başlamak istedim. Ve arkadaşlar bir de uygulama olarak uygulama olarak e, yani telefonunuzu uygulama olarak yavaşlatan e, sistemleri yavaşlatmak istiyorsanız, sadece P S'e odaklanmak istiyorsanız Game Booster diye uygulama var. Bunu YouTube'dan da araştırabilirsiniz, Google'dan da araştırabilirsiniz. E, uygulamanın kasmaması için ne yapmamız lazım?
E, P E S'in kasmaması için ne yapmamız lazım diye e, yazarsanız, yani e, uygulamalar hakkında, pardon P E S diyorum, bir uygulamanın bir oyunun kasmaması hakkında e, zaten uygulamalar çıkacaktır Google'da da. Ben e, Game Booster'ı kullanıyorum arkadaşlar. Telefonum biraz e, tabii ki tek tek kasmalar oluyor demiştim. E, uygulamayla da hepsini yok ediyorum arkadaşlar. E, şöyle girelim. Sabahta güzel bir video attık. O videoyu da izlemediyseniz izleyin diyorum. E, baktığımızda başka da bir e, oyun ayarlarından göstereceğimiz bir şey yok. E, tabii ki de o telefonunuz kendinden e, bazı telefonlarda arkadaşlar oyun için e, güzel bir programlar oluyor. E, şu an reklam vermeyeceğim. Telefon ismini söylemeyeceğim. <clears throat> E, yani siz oyuna giriyorsunuz, oyun e, telefonun kendini oyuna adapte ediyor ve diğer arka plandaki uygulamaların hepsini kapatıyor. Pil gücünü tüketmiyor ve arkadaşlar sadece o oyun çalışıyor. Arka planda hiçbir oyun çalışmadığı için de oyun çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. E, zaten e, iki gigabayt RAM e, telefon olanlar da rahat bir kasma olacağına inanıyorum arkadaşlar. üç gigabayt RAM'lerde çok e, tabi onlarda da yüzde ellilik bir kasma olur. E, dört gigabayt ve altı gigabaytlarda arkadaşlar kasacağına inanmıyorum yani. Çok arada sırada kasar, kasmaz değil. İnternette ise internetinizi kontrol edin. E, oyun kasarken internette online maçlarda tabii ki de normal e, maçlarda kasacağına dediğim gibi kanaat getirmiyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Birkaç tane de uygulama söyledik. Ee, tabii ki de daha detaylı bir şey, e, uygulamayı da anlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben uygulamayı çekeyim demedim. Sizin kendi uygulamanız varsa kafanızı fazla uygulamayla karıştırmak istemedim. Ee, lütfen anlayışla karşılayın diyorum. Ee, dediğim gibi böyle videolardan en kısa sürede, bakın en kısa sürelerde haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açacaksınız ve bir de like atarsanız beni çok çok mutlu ederseniz yorumlarda da belirtirsiniz aklınızda kalan e, tüm sorular arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, başka da bir şey söz konusu yok herhalde. E, telefonunuzda yani P E S iki bin yirmi birin e, ne tür e, hatalar veriyorsa yorumlarda yazın, çözmeye çalışalım arkadaşlar. Tek tek hepinizinkini çözmeye çalışalım diyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere, bay bay. Cansınız, kralsınız, adamsınız diyorum.